Bu bir illüzyon değildir. Bu sıradan bir avize aparatı ve biz bu aparatı harika bir hasır sepete çevirmek istiyoruz. Ama bundan önce tabii ki biraz oyun yapabiliriz. Farklı illüzyonik fotoğraflar gibi. İki rulo hasır ipim var. Ne olur ne olmaz diye iki tane aldım. Ve şöyle demirimi sağlam olan, sağlam olduğunu düşündüğüm iki kenarına sap yapacağız. Önce sapını yaparak başlıyoruz. İpimizden uzuncana üç tane eşit parça kesiyoruz. Bu üç uzun parçayı ucuca ekleştirip şöyle ikiye katlıyoruz. Ve sap yapacağımız kısma şöyle ikiye katladıktan sonra altından geçiriyor ve daha sonra oradaki halkadan da ipin diğer ucunu geçiriyoruz. Böyle iyicene sıkıştıralım. Zaten etrafını e, sepetimizi yapmaya başladıktan sonraki sarmallar tutacaktır. Şimdi burada toplam kaç adet ipimiz oldu? altı adet. Bu altı adeti iki iki ayıralım. Çok güzel. Ve onu güzelce örelim. Sıkıca örersek eğer çok daha sağlam olacaktır. Örgünüzü yaparken sapın yeterli uzunluğa geldiğinizi düşündüğünüz yerde lütfen durun. Ve şu şekilde bir bakın, bu benim tutmam için ideal mi diye. Benim için ideal. Örgümüzün e, saçaklarından bir tanesini alalım. Ve en başında yaptığımız tekniği uygulayarak buraya sıkı bir düğüm atalım. İyice sıkalım. Olabildiğince sağlam olmasını istiyoruz. Birkaç kere tekrarlayalım. Üç kere tekrarlamak benim için yeterlidir. Daha sonra uzun saçaklarının burada e, sabit kalması için düğümler atalım. Nasıl atacağız? Şu şekilde iki iki düğümler atacağız. Her birini tekrarlayalım. İşte sepetimizin iki tarafı da hazır. Oldukça sağlam görünüyorlar. Şimdi ipimizi e, dikey yöntemlerle böyle sıkı bir biçimde saracağız. Şu şekilde. Ancak başlangıç noktası için şu kısma güzel bir düğüm atıyorum. Bir tane düğüm yeterli olacaktır. Daha sonra ipimi şu şekilde sıkıca bir nevi örerek yoluma devam ediyorum.
Yan tarafını bitirdik. Şimdi bu tarafına geçtim. Ee, istenilen mesafeye geldiği zaman sapı arada bırakacak şekilde diğer tarafa atlamanız gerek. Bunu da nasıl yapıyoruz? Önce buradan geçiriyoruz alttan, daha sonra sapın içinden geçirmemiz gerek ki arasında kalsın. Aynı bu şekilde. Alttan ve hop içinden. Sepetimiz oluşmaya başladı ve harika görünüyor. Ama ne yazık ki bir top ipim bitti. Şimdi ikinci topu alıyorum ve ikisini ucunu birleştirip bir düğüm atıyorum. Artık sepetimi yapmaya devam edebilirim. Bu düğümü içeride bırakacak şekilde etrafından dolamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş içeride kalıyor. İçeriden de belli olmayacak, dışarıdan da. Sepetimiz tamamlandı ve harika görünüyor. Bu kısımlarını en son düzelteceğiz. Aa, o da ne? E bunun içi boş. İçine bir şey koyarsam düşer. Aa, peki buna ne mı yapacağız? Buna e, kalınca bir mukavvayı altına uygun bir şekilde kalıbını alıp keseceğiz. İşte oldu. Sepetimiz de hazır. Aşağıdan nasıl görünüyor derseniz ipin rengine gayet uyumlu. İşte bizim hasır salaş sepetimiz. Gerçekten şahane oldu. Şimdi sepetimize püskül yapacağız. Nasıl mı yapacağız? Kalan ipi şöyle ne kadar büyük bir püskül istiyorsanız o kadar parmaklarınızı ayırıp ipi iyice sarıyorsunuz. İyice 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 sarın ve biraz da olsa mesafe bırakmanız gerekir. Hop, makasım da geldi. Makasımı aldım ve kestim. Şimdi ise bir parça daha alıp ipinizden ipin şöylece arasından geçiriyorsunuz. Arasından geçirebildiyseniz süper. Aynı yöntemle ipimizi bir yere bağlamak için hazırlığımızı tamamladık. Kalan ipin bir kısmını daha alıp etrafına sarıyoruz.
Ve güzel bir düğümcük atıyoruz. Düğümcüğü iyice sıktığınızdan emin olun. İşte oldu ve onu kalan iplerin hop arasına saklıyoruz. Şimdi yapacağımız şey şu. Burada birbiriyle birleşik olan bütün ipleri kesmek. Hepsini kestiğinizden emin olun. Evet, hepsini kestik. Şimdi yapacağımız şey ise püskülün boylarını eşitlemek. Ucundaki bütün fazlalığı kesiyoruz. Bu işlemi yaparken aman parmaklarınıza dikkat edin. İşte oldu. Şimdi sepetimi alıyorum ve bağlamak istediğim ucunu seçip ipimi oradan geçirerek püskülü güzelce oraya bağlıyorum. Önce sıradan bir düğüm atın. Daha sonra da güzelce bir fiyonk yapın. Bu arada bu benim seçtiğim ip en incesi. Eğer siz daha kalınını seçerseniz daha böyle top bir sepet yapabilirsiniz. İşte bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Size ilham verebilmişimdir. Bir sonraki eğlenceli videomuzda ve günümüzde görüşmek üzere. Beste ile kalın ve hoşça kalın.